Bekle, bekle. Gel. Aferin. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Üzüm Paşa. Sevdiğin yerler. Git dolaş. Herkese selam. Nasılsınız? Bugün bir vlog çekeceğim. Üzümle beraber, yine babamla beraber Yamanlar Dağı'na doğru çıktık. Yamanlar Dağı'nın yine sevdiğimiz lokasyonlarından birine de kurulduk. Arabayı park ettik. Üzüm Paşa'yı da saldım. Kahvemizi aldık yanımıza sadece. Onun dışında hiç yük almadık. Sadece yürüyeceğiz, kahvemizi içeceğiz. Üzümle birazcık doğa yürüyüşü yapacağız. Doğa yürüyüşü yaparken biraz da sizinle sohbet ederiz. Onun dışında güzel yerlerde molalarımızı veririz. Kahvemizi içeriz. Havayı belki birlikte karartırız. Belki de akşam olmadan dönüş yoluna doğru geçeriz. Üzümün en sevdiği yerlerden bir tanesi. Koşturuyor şimdi. Hiç üzüm yerinde durur mu ya? Alan geniş, doğa. Hava çok güzel. Her yer çim, yemyeşil. Birazcık dolaşsın paşa kendi halinde. Sonra patika yollara doğru, içeriye doğru, orman yoluna doğru dalarız beraber. Hem güzel manzaraları izleriz, hem sohbetimizi ederiz. Zaman zaman mola verip manzaranın, ortamın, ormanın keyfini çıkarırız beraber. Sonra döneriz babayla beraber, üzümle arabanın yanına bir kahve içeriz. Daha sonrasında yavaş yavaş evimize döneriz. Üzüm bak dede çağırıyor, bak gel gel. Çağır baba. Aferin sana, hop. Aferin. Koştur. Bak kim çağırıyor, bak gel. Gel bak kim çağırıyor, gel. Kim çağırıyor? Hadi koş, dede çağırıyor, koş.
Yavaştan bir dolaşalım şöyle. Belki mantarlar falan vardır içerilere doğru. Buralarda hayvan oluyor. Mantar bırakmıyor genelde de. Belki içerilerde buluruz. Çünkü zemin çok nemli. Son birkaç gün önce de iyi yağmur yağdı. Şimdi de güzel birkaç gündür güneşli hava. Tam mantarın sevdiği günler. Belki şöyle etrafta çıntar bulabiliriz. Buralarda çıntar var. Onun dışında yine çam diplerinde, çam iğnelerinin olduğu yerlerde şemsiye mantarları var. Bildiğim kadarıyla. İkisi de yenebilir mantarlardan. Ama yine de dikkatli olmak lazım. Çünkü mantarlar biliyorsunuz çok çeşitli ve hepsi birbirine benzeyebiliyor. Birisi çok lezzetli, keyifle yenilebilir mantarken onun çok benzeri ölümcül sonuçlar doğurabilecek derecede zehirli olabiliyor. O yüzden mantarı tamamen biliyorsanız yiyin ama emin değilseniz bence mantardan hiç bulaşmayın derim. Çok riskli bir konu çünkü. Özellikle işte bir çim mantarı, bizim hepimizin bildiği kültür mantarları var biliyorsunuz, beyaz. O mantarlar e, bir muvadiline o kadar çok benziyor ki o benzeyen mantar da halk dilinde köy göçüren mantarı. İsminden de anlaşılacağı üzere köy göçüren, böyle bir isim olamaz ya. O kadar zehirli ki e, panzehiri yok diye biliyorum. Yine bilenler varsa yoruma yazsın. Köy göçüren mantarı. Çim mantarına, bizim bildiğimiz kültür mantarına çok benziyor. Bu bölge biraz daha yolun dışında kalıyor. Keçi yolu gibi. Biraz daha single track. Bu bölgelerde biraz daha mantar bulma olasılığımız yüksek. Hadi Üzüm. Hadi sen bulursun. Hadi bul bize bir şeyler. Bu çam diplerinde genelde böyle yamaç yerlerde kendini göstermiyor. Birkaçını gördüğünüz yerde devamı da olabiliyor. O yüzden şöyle çam diplerine doğru hem nemli hem de güneşin aldığı yerler özenle bakmak lazım. Mantar çünkü dibinden geçiyorsun bazen hiç anlamıyorsun yani, göremiyorsun. Buralar suyun geçtiği yerler, güneş de görüyor. Buralara bakalım. Bize yolu Üzüm gösteriyor. <laughs> Bize yol gösteriyorsun ama pek açıklık değil buralar oğlum. Biliyorum keşif yapmayı seviyorsun ama <laughs> geldiğimiz yerler. Aa bak burada bir şeyler var. Çıntara çok benziyor, ezilmiş. Belki de üzüm ezdi, bilmiyorum. Belki de bizden önce birileri ezdi. Bu da çıntara çok benzeyen cinslerden bir tanesi ama kesinlikle çıntar değil. Arkası beyaz. Bak gördüğünüz gibi. Sapı ince ve sulu. Çıntarın yapısı kesinlikle böyle değil. Bak buralarda var. Böyle kahverengi şeyleri de bazen benzetiyorlar çıntarlara falan ama çıntar değil. Kerata susadın mı? <laughs> Geldiğinden beri hiç durmuyor ki. Hep koşturuyor. <laughs> Bu yakın çevrenin neredeyse tamamında mantarların olduğu bölgeyi ve çam diplerinin çoğunu kazmışlar. Oradaki iğneleri kaldırmışlar. Muhtemelen ee, buranın köyleri, yerlileri, burayı bilen, mantarın burada bu merada olduğunu bilenler ee, çoğunu toplamış zaten, hiç bırakmamış. Zaten danalar, kuzular, keçiler falan da çok var. Onlar da yemeği sever. Onlar da gelip burada yemiş olabilirler. Her ikisi de olabilir. Çok içeri taraflara doğru, arazinin daha içine doğru biraz dalarsak belki oralarda bulunabilir ama o da çok fazla, çok ileridedir. Hiç gerek yok ona. Biz yine bu arazilerde biraz dolaşırız, yürürüz. Traktör de tam Geçiyor yanımdan. Enem burada kim var böyle? Üzüm seni görmesin. Güneşleniyor musun sen? Merhaba. Ne haber? Ama üzüm seni görmesin, dur. Üzüm seni görmesin. Çok geç artık gördü. O da ağaca tırmandı garibim. Üzüm rahat bırak. Bak etrafa bakıyor. Bak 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 etrafa bakıyor. Halbuki burada. Bak burada. Bu da dolanıyor etrafta. Bulacak onu. Üzüm bulamazsın. Sağlam yere saklandı. Boşuna arama. Bulamazsın onu, gel. Gel. Bulamazsın, <laughs> bulamazsın. Bulamazsın onu, gel. Gel üzüm gel. Gel rahat bırak. Hadi gel. Hem böyle birazcık patikada yürürken biraz da sohbet edelim. Siz de böyle doğa yürüyüşleri yapmayı seviyor musunuz? Doğada vakit geçirmeyi seviyor musunuz? Sadece doğanın içinde olmak için, sadece bu atmosferi yaşamak, bunu tatmak için doğaya geliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Çünkü benim de sizinle konuşmak istediğim bir şey var tam da bu konu hakkında. Ben de doğada olmak için doğayı seviyorum. Yani doğaya gelmek için bahaneler yaratıyorum, bahaneler üretiyorum. Bunlardan bazısı kamp, bazısı doğada yemek pişirmek, kimi zaman bir kahve içmek, bir çay içmek. Aslında bunların hepsi bir bahane. Ee, doğada, doğanın kendisini seviyorum. Burada bulunmayı seviyorum. Ee, tabii ki yan aktivitelerle, <laughs> onun bir nevi mezesiyle, doğanın mezesi bir nevi öyle tanımlayabilirim. Onlarla bu işi daha çok keyifli hale getiriyorum. Aslında çayı, kahvesi bu işin bahanesi. Burada olmak için hepsi. Biliyorsunuz e, geçen sene bu YouTube kanalını açtım. Ve YouTube kanalını açtığımdan bu yana hep video konusu bir şey üzerine oldu. Ve ben de bunun için çabaladım işin açıkçası. Bir şey üzerine olmalı, içerik dolu olmalı. Kamp yapıyorsam en az üç gün yapmalıyım. Eğer doğaya gidiyorsam ve YouTube için video çekiyorsam kesinlikle bir yemek pişirmeliyim. Veya buna değecek, tırnak içinde söylüyorum, herhangi bir yan aktiviteyle bunu zenginleştirmem gerekiyor diye düşünüyordum. Ama hal böyle olunca biliyorsunuz daha çok bir şeyi mükemmel yapma. Eğer bunu yapacaksam bir şeyler olmalı, daha güzeli olmalı diyorsunuz ve bir zaman sonra fark ediyorsunuz ki hiçbir şey yapamamışsınız. Araya çok zaman dilimi girmiş ve bir video bile çekememişsiniz. Çünkü bunu yapmak için her zaman en iyisi olmasa bile en iyisine yakını olsun, öyle gideyim, öyle başlayayım diyorsunuz. Bu da ne oluyor? Üretkenliğimizi azaltıyor bizim. Her şeyden önce dediğim gibi doğaya gelmek için bahane üreten birisiyim. Keza böyle olan da çok insan vardır. Muhtemelen siz de öylesinizdir ki doğa başlığını, ormanı veya hayvanları gördüğünüzde bu videoya geldiniz. Böyle günübirlik vloglarla işte çaya kahveye, sizle böyle sohbet etmeye, beraber doğa yürüyüşü yapmaya, bu vesileyle de daha çok hareket etmeye, daha çok üzümle beraber vakit geçirmeye, aynı zamanda üzümün daha çok böyle doğal ortamlarda, kendi ortamında bulunmasına da bu sebebiyet verecek. O yüzden de ayrı bir mutlu oluyorum işin açıkçası. Vlog meselesi hem daha fazla içerik üretmemi sağlayacak, aynı zamanda da daha fazla doğaya çıkmama ve üzümle daha fazla doğada vakit geçirmeme, onun enerjisinin, e, onun sevdiği şey zaten doğada vakit geçirmek. Daha fazla beraber doğada vakit geçirebileceğiz. Bu da birbirinin bahanesi olacak. Bu karar işin açıkçası beni sevindirdi. Her iki yönden de bizim daha fazla sevdiğimiz ortamlarda, sevdiğimiz işleri yaparak vakit geçirmemizi sağlayacak ve gerçekten aslında ne kadar çok doğada vakit geçirmek için işi ne kadar çok zorlaştırdığımı fark ettim. Belki sizin de aranızda bu şekilde yapan vardır. Yani mesela şey, doğaya gideceğim, en uzak mesafeye gitmeliyim, en gözdesine gitmeliyim. Bir de sizden bir ricam olacak. YouTube'u açtığım günden bu yana videolarımın hiçbirinde bu şekilde bir ricada, bir istekte bulunmadım. Ama biliyorsunuz YouTube mecrası bunu gerektiriyor. Eğer buraya kadar bizi izlediyseniz, doğayı, kampı, hayvanları benim gibi siz de seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlarla, beğenilerle ve tabii ki paylaşarak videomuzu bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız, yorum yapmanız, videoyu beğenmeniz çok kısa bir iş, çok kolay bir şey ama benim için gerçekten çok motive edici. Özellikle tanımadığım birinin, tanımadığım bir doğa severin, bir kamp severin, keza yine bir hayvan severin güzel yorumlarda bulunması ve bir doğa severi yorumlarda görmek, biz de buralarda kamp yapıyoruz, biz de buralarda doğa yürüyüşü yapıyoruz diye yorumlarını görmek e, tahmin edemeyeceğiniz kadar beni çok motive ediyor ve çok mutlu ediyor açıkçası. O yüzden sizleri yorumlarda görmek isterim. Şimdiden destek olan tüm izleyicilere teşekkürlerimi, sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Ve sizin destekleriniz tabii ki içerik üretmemdeki motivasyonumu kat ve kat arttıracaktır. O yüzden destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden destek veren, abone olan, yorum yapıp beğenen tüm arkadaşlarıma, tüm doğa sever dostlarıma şimdiden teşekkür ederim. Sevgilerimi iletiyorum canlarım. Eksik olmayın. Çünkü sizlerle daha güzel, aynı paydayı paylaşmak, aynı sevgi duygusunu, aynı duyguları paylaşmak ve aynı aktiviteleri yapıp kilometrelerce uzaklıktan, şehirler arası, belki ülkeler arası birbirimize böyle bir sevgi bağının oluşması gerçekten çok motive edici ve ilham verici ve benim için en azından tarif edilemez bir duygu. Biz şimdi ormanın derinliklerine doğru biraz daha yürüyelim Üzüm Paşa'yla. Hem de size orman patikasının manzaralarını göstereyim. Çamların arasına girdikçe gölge daha çok serinletiyor burayı. Güneş vurmadığı için burası daha serin ama güneşin değdiği yerler daha ılıman, daha sıcak. Hava o kadar keyifli ki yürümeye doyamıyorum işin açıkçası.
Getir, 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 getir. Getir bana.
Biliyor aslında baba, biliyor. Nasıl nasıl yapacaksın biliyor musun? Başka var ya, başka ikincisi. Onunla çağırıp otur deyip bıraktıracaksın. Bak gel de.
Gel.
Şimdi ama şimdi yattı.
Al bak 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 bak.
Gezdik dolaştık. Şimdi bir kahve molası vereceğiz. Mekanda.
Babam da arkaya masayı kurmuş. Orada biraz otururuz, dinleniriz. Epeyce yürüdük çünkü. Çok güzel kokuyor.
Atıyorum üzüm. Al.
Ay. Şurada bir arkadaşı geldi.
Gel. Üzümün gidişe bak sanki şey yapacak. <laughs> Ava gidiyor sanki kerata. <laughs>
Sakin. Bak bak ava gider gibi gidiyor ha. Şuna bak.
<laughs>
<laughs>
Tavşan yakalayacak sanki. Tazı oldu.
Tanıştın mı? Bak dişi o, anne anne. Hayır hayır. Gel gel üzüm buraya. Buraya gel. Tamam o anneymiş bak. Buraya gel. Isırdı mı? Gel yanıma. Gel gel, oynamak istemiyor. Gel gel.
O hayvan doğum yapmış. Yavruları var.
Evet.
Bir deri bir kemik kalmış orada.
Kız evet. Köpek gitti. Biraz diş gösterince üzüm de peşini bıraktı. Az önce de yoldan eşek geçti bir tane. Hem korkusundan hem de bizi o koruma içgüdüsünden biraz hırladı. Eşeğe doğru biraz havladı. Sonra kızınca biraz yanıma doğru çağırınca geldi. Sakinleşti. Şimdi biraz babamla beraber geziyorlar etrafı. Buraya da nasıl su dolmuş baba ya?
İşte hayvanlar falan içiyor.
Evet.
Bunu bilerek yapmışlar herhalde ki yağmur suyu biriksin, hayvanlar içsin diye.
Evet, kazılmış burası belli. Her yerde ateş, her yerde ocak, her yerde çöp. Buraya ilk geldiğimizde söylüyorduk. Üzüme su kabı almadık ve onu konuştuk babamla. Dedik ki su kabı almamıza gerek yok ki. Muhtemelen zaten ormanın her tarafında çöp atmışlardır, çöp bırakmışlardır. İstemediğimiz kadar zaten çöp etrafımızda vardır dedik. Ve bir tane bulduk. O süt kabı, yoğurt, peynir kabı artık neyse. Onunla üzüme su verdik. İçerisi çöple dolu. Ormanın içerisi çöp atılmadık bir yer yok. Moloz döken, beton döken, birileri battaniye bırakmış atmış oraya. Envai çeşit çöp var. Keşke toplumca biraz daha bu konu hakkında bilinç geliştirsek, biraz daha farkındalık geliştirsek.
Buralardan hep mantarları toplamışlar. Mantar toplamışlar hep buralardan bak. İzleri var.
Evet, çamlar kalkmış ya burada, şeyler, çam iğneleri.
Hep mantarları almışlar oralardan.
Bak burada hep çam iğneleri, mantarların olduğu yerden kaldırmışlar, mantarları almışlar.
Deli mantarları da atmışlar.
<laughs> Eşek sıpası.
Bak şeylere bak baba.
Görüyor musun?
Onları bırakmışlar.
Tabii deli mantar.
Kurtlu zaten.
Baksana buralarda da var.
Kurtlanmış.
Ama helal olsun, iyi taramışlar buraları.
<laughs> İyi taramışlar, bırakmamışlar.
Şuraya bak.
Evet bak, kurtlu şeyleri bırakmışlar. Nasıl kokuyor? Of.
Üzüm.
Bak.
Üzüm gel. Üzüm. Gel oğlum. Vallahi her çalanın dibini kazmışlar. Her çalanın dibini.
Boş yer bırakmamışlar babaya.
Koca araziyi taramışlar ya.
Karşı taraf yukarısı, burası aşağı kadar.
Üzüm biliyor bak. Araba nerede?
Bizim arabaya gitti direkt. Baksana arabaya atlıyor.
<laughs> Kendiliğinden biniyor arabaya.
Ne oldu Üzüm? Film bitti mi? İyi eğlendin, iyi keyif yaptın. Aferin sana.
Yoruldu yoruldu.
Aferin oğluma. Yarıl. Yarıldın mı lan?
Gel. Gel. Gel gidiyoruz, gel oğlum.
Hadi atla.
Gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Hadi hadi.
Hadi.
Aferin, aferin. Hadi aferin sana. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Artık hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Bulutlar da güneşi tamamen kapattı. Hava da serinledi. Biz artık yavaş yavaş dönüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açıp abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle ve doğayla kalın.